Önemli bu arşiv odasının çıkartılması. Şimdi 5500 yılındayız. Bakın bu kısım 5500 yılı. Yani mimar bu döneme ait. Yazı olmadığı için hangi medeniyete ait olduğunu bilmiyoruz. Yani kimlerin yaşadığı, hangi kavmin, hangi medeniyetin mezarı diyoruz. Bakın burada kralın kemiklerini görüyoruz. Joker, annenin karnında yatar bebek pozisyonunda toprağa gömülmüştür. Ondan dolayı bu şekilde bir gömülme gerçekleştirilmiş.
Böyle kolları.
Tabii tabii, kollar boyunlarında böyle taşırlar o mühürleri kaybediyor ve o sizin ailenizi temsil ediyor. Anneniz, babanız dışarıda çalıştı, erzakı topladı, çocuklar. Bakın burada da Geç Hitit dönemine ait bu çıkarılan heykeller. Yani olur da saray ama büyük olasılıkla isyan diye yorumluyor. Ve bu yangından sonra
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Seçmek isteyen varsa.
Tam suya gerek yok anneciğim, suya gerek.
Üç şeyi varmış, ben bilmiyordum.
Çevireyim mi?
Ürünleri görünce bence.
Ayağını
Sen çiz o zaman. Tamam, kediyi sen çiz. Ben kedi çizmeyeyim. Olur. Onları da yapıştıralım.
Buraya Mert Hoca'ya ver. Mavi.
El sallasana bana.
Evet.
Gel gel, nereye gidiyorsun?